Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sihirli kaşık yapıyoruz ama hiç mesaj gelmedi. Yine de ben e, kendim yapacağım. Yeri değiştirdiğim için size göstermek istedim. Şimdi e, yedi kaşık şöyle hazırlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şunu ben şöyle kenara koyuyorum. Bu burada kalsın. Bakalım şimdi burada yazıyor şeylerimiz. Ee, hemen ben bakıyorum. Kaç tane sticker? Allah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane sticker veriyoruz. sekiz tane şöyle şuradan alalım. Bakalım bir, Allah, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz olmuş. Arkadaşlar ben size dokuz tane vereyim. Ay yere düştü. Ben size şöyle dokuz tane veriyorum. Şunu kenara koyacağım her <laughs> zamanki gibi. Arkadaşlar bu arada raf alacağız. Raflara koyacağım bunları. Ee, bir de boncuklarımız değişecek. Eşyalarımız da belki değişebilir. Onu bilmiyorum. Doğal taş al, e, koyduğum şey. Hmm. Ya neydi adı? Deniz kabuğu yerine şey doğal taşla yapıyoruz. Şimdi ikinci olarak squishy. bir, iki, üç ve dört tane squishy çıkmış. Hemen şunları verelim. Ee, squishy'lerimiz burada arkadaşlar. Bu arada çok squishy oldu. bir, iki, üç, dört, beş olsun arkadaşlar. Ben size beş tane vermek istiyorum. Her şeyden fazla veriyorum bu arada. Şöyle arkadaşlar, bu bu arada şeyli kurbağalı ama çok yapamadım kurbağayı. Bu arada bu e, şey şeyimizin böyle göbeği açılabiliyor. Çok güzel. Ay. Şey yapamadım ya. Böyle. Çok tatlış. Ondan sonra bakalım tatlı resim. bir, iki, üç tane tatlı resim. Ben üç tane şöyle üç. Şöyle tekrar koyalım. Arkadaşlar bu büyük olduğu için bunun üstüne koyuyorum. Böyle bu arada görmeniz daha iyi oldu bu arada. Orada şey otururken göremiyor, e, göremiyordunuz. O yüzden ben de sizin için böyle bir yer buldum. Masa.
Buraya yapıyorum işte. Burası sizin için bence daha iyi oldu diye düşünüyorum. Yorumlara yazabilirsiniz isterseniz. Ee, hangisi daha iyiydi? Bir önceki mi yoksa bu mu diye yazabilirsiniz işte. Ben bunu daha çok beğendim. Siz hangisini beğeniyorsanız yorumlara yazın. Şimdi bakalım tablo resmi yapmak yaptık. Blackpink kartı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şöyle sekiz. sekiz tane Blackpink kartı. Şöyle alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olsun arkadaşlar. dokuz tane. Şöyle. Bir dakika. Böyle arkadaşlar. Bu bana doğru dönmüş. Lisa. Lisa. Lisa arkadaşlar. Çoğu Lisa bu arada. Blackpink'ten hangi üyeyi... Allah düştü. Blackpink'ten hangi üyeyi daha çok seviyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar ben şunu aşağıdan hemen aldım. Ee, bunu kenara koyacağım. Sonra Brawl Stars kartı iki, dört, beş, yedi. yedi tane şöyle göstereyim. yedi tane Brawl Stars kartı şöyle. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi. dokuz olsun. yedi, sekiz, dokuz, on olsun. on tane veriyorum. Arkadaşlar bu arada e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın sakın unutmayın. Bir de arkadaşlar şunu şöyle koyalım. Bu arada arkadaşlar e, söylemiştim az önce, tekrar söyleyeyim. Boncuklar ve e, şey raf, boncuklar değişecek ve raf gelecek buraya. E, nerede kaldık? Toka. üç tane toka. Şöyle göstereyim. üç tane toka. Tokalarımız nerede? Burada bir ve iki. Elime ne geliyorsa onu veriyorum. Ama rafta çok dağınık olduğu için böyle istediğimi seçebiliyorum. Yani burada çok sıkışık maalesef. İki tane şöyle bir normal toka. Şunun Blackpink kartı. Şöyle isterseniz görmeniz için ben size doğru böyle çevireyim. Çevirdim arkadaşlar şöyle. Ee, ondan sonra ay bu da düşmüş. Ondan sonra şimdi başka Doğa, doğal taş. İki tane doğal taş şöyle. Elime ne gelirse onu vereceğim arkadaşlar. Kolye ve şöyle geldi. Bu bu arada parlıyor. Bu da böyle çok tatlı bir doğal taş. Şöyle ucunda şey var. Bu arada arkadaşlar karanlıkta bunu böyle şey parıldıyor olarak görebiliyorsunuz. Şöyle. Ya görebiliyor musunuz bilmiyorum ama e, yani çok görünmüyordur diye düşünüyorum ama yine de e, inşallah görmüşsünüzdür. Sürpriz çıkmış arkadaşlar, şöyle. Sürpriz çıkmış. Şöyle. Sürpriz çıkmış, hemen bunu koyalım. Ee, sürpriz bu olsun. Şöyle tatlış mı tatlış bir kutucuk seçtim. Bunun içinden şuradan bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Çok tatlı hepsi bence. Ben bunu çok seviyorum. Çok tatlı. Şu doğal taşları şunun üstüne koyalım. Bu kadar şey yaptık. Arkadaşlar bu arada e, tekrar söylüyorum. Eşyalar da değişebilir bu arada. Yanlış söyledim. Raf ve taşlar değişecek. Bir de eşyalar da belki değişebilir. Söylemiştim zaten. Sizin aklınızda olsun diye ben tekrar söylüyorum. dört, beş, yedi. yedi şöyle. Allah düştü düştü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle yedi tane kalem. Şuradan şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Şunları vereyim. Arkadaşlar sizin için ben bu zaten bununla bu aynı sayılır. O yüzden mavi veriyorum. Hem mavi daha iyi. Yani sizin için bilmem ama mavi daha iyi düş- diye düşünüyorsunuzdur diye ben de mavi koydum. Aa, bu nasıl sığacak şimdi? Yan koysam şuraya çarpıyor ama bir dakika. Şu Blackpink kartı ve Brawl Stars kartlarını çekeyim şuradan. Bunu böyle kalem koyayım buraya. Bir dakika, kalemleri koyuyorum. Buraya. Sonra işte arkadaşlar buraya da şunu koyacağım. Tamam. Sonra aa arkadaşlar bir tane sticker daha verecektik ama ben size fazladan sticker vermiştim zaten. O yüzden vermeme gerek yok. bir, o, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Şöyle sayabilirsiniz. Ben oy, ben o sırada hemen çıkartayım.
Bir dakika, saymışsınızdır. Yalan olmasın diye arkadaşlar size de saydırıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi, sekiz ve dokuz. Arkadaşlar bu arada bunun da fazlası var. Bitince tekrar tekrar ekliyorum. Şöyle bir tane nazar boncuklu şuraya koyalım. Bir tane böyle, bir dakika, Allah. Bir tane, aa arkadaşlar çıkmıyor. Bir tane şöyle doğal taşlı. Bir tane şöyle deniz ay şeyli. Ne bileyim taşlı işte. Bir tane böyle deniz yıldızlı. Bir tane doğal taşlı. Bir tane normal kendim yaptım. Normal bir tane bileklik. Sonra e, şey doğal taşlı, bir tane de normal taşlı bir bileklik. Şimdi arkadaşlar bunu kapatalım. Ve arkadaşlar lütfen adınızı yazın. Kaç kaşık istediğinizi yazın. Bir de ben yazmanız yeterli. Şöyle bir dakika, kapatamadım. Aa, arkadaşlar bu niye kapanmıyor ya? Bay bay. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.